Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir günde yepyeni videoyla daha karşınızdayım. Bugün RP'yi fullledik ve RP'yi açacak. Hadi Allah bismillah, şu ileri diyelim, ileri diyelim, ileri diyelim, ileri diyelim, ileri diyelim, ileri diyelim, ileri diyelim. Ne verdiğini görüyorum şu an. Ne vermiş? Bir sürü şey vermiş. Teşekkür edelim. Full kart bonusu. Bu ne bilmiyorum. Tamam diyelim. İfade vermiş. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. 20 tane ender. Teşekkürler. Buna da teşekkürler. Bir yıldız, iki yıldız oldu. Çok teşekkür ederiz. 4400. 3 yıldız. Dev. Oğlum 110 dev çok iyi lan. 2 yıldız. Bu boş. 3 yıldız. Ay 550, o da iyi. Sonuçta kart yükselteceğiz yani. Bunlar önemli. Bu da gayet tatlı. Şimdi bu ne? Sandık verdi bir de lan. Bu sandık ne alaka lan? Aa, bu ne lan? Bu ki oğlum? Bu ne ne lan? Ne lan bu? Aa, çok iyi lan. Oğlum bu sandık ne? Sandık mı kaldı lan? Çok iyi bu arada var ya. Üf. Çok tatlı oldu. Burada özel bir teklif var. Özel teklif ne oğlum? Özel teklifi yediler herhalde. Neyse biz RP'mizi açalım kardeşim. Etkinleştir. Etkinleştir. Tıkla. Tıklamadık. Güzel. Şöyle baştan başlayalım tekrar her zamanki gibi. <laughs> Bugün umarım ama bak bir şey söyleyeyim. Güzel bir like atın. Güzel bir beğeni atın. Bugün bari güzel böyle 5 yıldızlı sandıklar çıksın umarım. Hadi yallah bismillah. Şöyle Allahu Ekber. 7000 altın. 1.9 altınımız var. Ona da bakalım ne kadar oluyor. Oğlum ne diyorsun? Satın aldık ya. Oğlum kafayı mı yemiş bu? Versene mal. Kahramanımı ver. Oğlum alsan ha. Ha bu üste tıklamışım. Özür dilerim benim salaklığım. Pardon. Büyücü boş ver. Büyücü boş bu arada. Hiç beğenmedim. Şöyle 2 yıldız. Uf, 3 dondurma. Çok iyi lan. Oğlum şuraya tıklayıp tıklayıp durma. Şunu biraz küçültün lan Supercell. Vallahi billahi şöyle yapıyorum, elim çarpıyor. 10 taş çok iyi lan. 25 taş verdi buradan da. Allah Allah neler oluyor. 3 yıldız. Hadi 110 bin pekka. Çok iyi bu arada. 14 yaptım bu arada. Bu 100 mü verdi lan? Çok iyi. 6500 altın gayet gayet iyi. 10 tane de destansı buradan, Allah bereket versin. 2 yıldız. 3 yıldız gayet iyi bu arada. 3 yıldızdan 550 bu da iyi. Bu da iyi.
2 yıldız ne verdin? 4400 altın, bu kötü, bu kötü. Bir tane daha efsanevi, Allah bereket versin. Şöyle hemen 3 yıldız. Ne verdin? 17.600 altın. İyi lan, altın da iyi, altın da iyi, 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 iyi. Şöyle bir daha bakıyoruz. 6000 altın gayet iyi. 3 yıldızla başlayıp 3 yıldızla niye bitiriyorsun be kardeşim? Neyse, altın da iyi, iyi, iyi. Şöyle 4 yıldız. Bu ne oğlum? Bunu verme. Bu olmaz. Bu ne oğlum? 40 tane şey. <laughs> Neyse şöyle tıklayalım buradan. Kule görünümü. Buna gerek yoktu yani. Buraya gelmemize de gerek yoktu. Şöyle geri gel, geri gel, geri gel, geri gel. Kardeşim helikopter. Pap pap. Şunu şöyle her seferinde böyle geri gelmesi çok üzücü. Keşke onu düzeltseler. Şöyle bakıyorum. Altın 10 tane efsane şey destansı çok iyi. Buradan 3 yıldız çok iyi, ver ver. 110 kulübe. Gereksiz 100 tane, bu da iyi. 10 tane taş çok iyi bu arada. Bir 25 taş da buradan, Allah bereket versin. Ver lan, ver lan, ver. 2 yıldız 4400 altın. Bu ne veriyor? Boş. Bu ne? 6000. Bu ne? 100. Çok iyi. 2 yıldız, 3 yıldız. Ah be, 4-5 olsa var ya. Dadından yenmezdi. 550 ruh. Bu niye hep aynı askerleri veriyor lan, çıkanları? Bende olmayanları versene dosti. Şuradan hemen 100 tane de çok iyi lan. Şöyle bir yıldız, bir yıldız da kaldı. Yani iyi, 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 iyi. 7 ruh verdi. Çok iyi lan. 5700 altın. Bu ne? Geç. Altın. Ya verme altın ya. Evrim kartı çok iyi. Joker çok iyi abi. Bir kartla yükseltebileceğim en azından beleşe. <laughs> 10 tane de bu çok iyi oğlum. Bir şey söyleyeyim mi? Aşırı ya. Bakıyorum şöyle ne verdin? Taş, taş da iyi. Yükselteceğiz. Yükselteceğiz. Sıkıntı yok. Şöyle 10 taş çok iyi oğlum. 25'te burada 35 taş çok iyi lan. 2 yıldız. 28 fırın mı? Çok iyi lan. Fırında yükseltecektim sonuçta. Böyle şey fırın. Allah bereket versin. 5000 altın az biraz. Ama olsun yine de ona da şükür. 2 yıldız, 2 yıldız, 2 yıldız da kaldı. Çok güzel. 3 tane pekka vermesi çok hoş. 20 tane bundan verdi. Bir yıldız, bir yıldız da kaldı. Tamam. Şöyle 100 tane destansı çok iyi. Şöyle tıkladım, tıkladım, tıkladım. 2 yıldızdan 2 yıldıza devam etti. Teşekkür eder Supercell. 20 tane de bundan gayet iyi. 5000 altın çok iyi. 3, 3, 3. 3'te kaldık. Çok iyi. Çok iyi. 2 tane hayalet harika bu arada. Sonuçta onu da yükseltse. 3. Ah be, 4 çıkar mı diye. Bu ne oğlum? Allah Allah, var bir şey herhalde. Bu ne? İfade gayet gayet iyi. İfade değil. Altın 7000 çok iyi bu arada. Burada ne verdin? Destansı harika. Şöyle hemen ne verdin? Valkür çok iyi oğlum. 28 verdi ha bu arada. 10 tane daha taş. Harika bunlar. Bunları hemen al. Çok iyi oğlum. Çok iyi, çok iyi. Bir yıldız, iki yıldız.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi oldu. Flama hep bekliyordum ha. 20 tane ender çok iyi. Barbar flaması ha. Nadir o, herkeste yok bu arada. Bu ne? Uf, 100 tane sıradan harika yemin ederim. Şöyle 2 yıldız. 3 kasırga mı? Hasiktir. Bu çok iyi oldu he. Kasırgayı da fulleyecektim. Çok çok güzel oldu. Şöyle bakıyorum. Uy, 28 deprem, 7 seviye depremim var ya, net yükseltirim ben bunu. Buradan enderimizi aldık. 20 tane hem de. Burada 100 tane sıradan. 2 yıldız hadi bakalım. 3 olmadı ama uf, 3 boşluk destansı bu arada çok iyi. Teşekkür ederim Supercell. Şuradan da hemen uy, 32.700 altın çok iyi he. Bu ne flaması? Uy, kaos ve katliam. Oğlum bu var ya nadir he. Nadir olan bana çıktı bu arada. Çok iyi. Altın 7000 ah be. Oğlum az önce 32 verdin. Yoksa 3200 müydü lan o? <laughs> Hiç dikkat etmedim ha. Burada ne verdin? Bir yıldız. Uy, 34 elit var var. Çok iyi bu arada. 100 sıradan daha verdi. Burada 10 taş. 25 taş daha verdi lan, şaka gibi. Bu kez çok iyi açılım he. Bakıyorum bir yıldız. Uy, 1100 altın. Bu da iyi abi, bu da iyi. Adam olana çok bile. Bu ne? Ender tamam. Evet 2 yıldız. 2, 3. 3'te kaldık ya. 17.600 altın çok iyi bu arada. O da adam olana çok bile. Bunu 500'e <laughs> dönüştür. Dönüştür kardeşim. Tıkla. Enderimizi alalım. Hemen tıkladık. Bir yıldız. Bir yıldız. 2. 2'de kaldık. Çok iyi. Yani o da olur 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 abi. Her şeyi böyle şey abartmamak lazım yani. Önemli olan kısımlar şimdi geliyor. 3 yıldız. 3. 4 yıldız. 4. 4 yıldız. 4 yıldız. 4 yıldız. 5 olsaydı güzeldi yani ama olsun. 440 tane mi? Üf, çok iyi ya. Allah, harika bir açılım oluyor. 3 yıldız. Güzel bu arada bir şey söyleyeyim. Ona da şükür, ona da şükür. Bir tane de şu şey aldık şampiyon gayet iyi. 5000 altın. Uy, bu ne lan? Çok iyi verdi bu arada. Bu ne? 3 yıldız. Aynen çok iyi bu arada. Bakıyorum çok çok iyi. 10 tane taş. Uy, 1005 taş da buradan. Oğlum 1000 taşım oldu lan. Çok iyi bu arada. Bir yıldız, bir yıldız, iki yıldız. Çok teşekkür ederim. 138 elit bar varmış. Şaka yapma. <laughs> Şaka yapma. Uy, şaka yapma. 100 tane buradan verdi. 2 yıldız, 2 yıldız, 3 yıldız. Uy, gece cadı sen bir iki tane. Sen bu oyunu yapıyorsun oğlum. Sen çok iyisin. Böyle bunlar hemen bozduk. Bunlar boş ver. Evet çok iyi. Bir yıldız, iki yıldız. 4400 altın iyi, iyi, iyi. Para her zaman iyidir abi. Her kapıyı açar. Her kapıyı. Şöyle uy, 6700 gayet iyi. Uy, 32.248. Hadi bakayım. Çok iyi lan. Aşırı iyi. Almışız. Uy, bir flama geliyor lan.
Uy, efsanevi kahramanlar flaması çok iyi bu. Bir şey söyleyeyim mi? En iyisi bende. Daha iyisi yok. Oo, Joker kart. Bak severim. Para. Güzel. Destansı kart çok iyi. Şuradan hemen bir yıldız, iki yıldız. Oo. Oğlum efsanevi çıktı he. Bu flama da çok iyi bu arada. Herkeste yok. Bu ne? Taş çok iyi oğlum. Taş çok iyi bu arada. 1000 taşı geçtim he. Şöyle. Oo, bu da iyi. Bu da iyi. Bu da iyi. Bu da iyi. Şöyle buradan bir paramızı alalım. Çok iyi bu arada. Şöyle 2 yıldız, 3 yıldız. Ay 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 ay. Meksikalı olasım geldi yemin ederim bu paradan sonra. Bir yıldız çok iyi bu arada. Oo, 1106. Bu daha da iyi. Şöyle yaptık, böyle yaptık. Şöyle şuradan 3 yıldız olmadı ama 2 yıldız çok iyi bu arada. 2 yıldız çok iyi. Bu da çok iyi. Bu da 4 yıldız. Evet. Allah güzel güzel. 3 yıldız. Gayet iyi bu arada. O ne oğlum, çok iyi. Şuradan Joker çok iyi. Buradan 71 olmuş. Neredeyse bitecek. Çok iyi şeyler çıkardık gördünüz. Şöyle bir yıldız, bir yıldız, bir yıldız tabii yani. Normal normal abi. Çok şey verdiği için artık vermese de olur. Yeter yeter abi. Aç gözlü olmamak lazım. Adam olana çok bile. Şöyle tıklayalım hemen. 3 yıldız. Oo, 17.600 altın, bu çok önemli. Çok çok iyi. 4000 altın. Oo, bu da çok iyi. Bu 2 yıldızda kaldı. Oo, çok iyi. Hey maşallah, akıyor bugün, akıyor. Bu ne oğlum ya, yeter bunlardan verme daha. Şuraya tıkla, buraya tıkla. U, U, I. Savaş flaması çok iyi bu arada. O da Ender'e. Şöyle 79. Uuu, çok iyi lan. Bir tane de bak, en güzeli oldu. Bir tane de burada. Eyvah eyvah. Bir tane de burada. Oo. 82 iyi. Güzel bu arada. Güzel bu arada. Bu da çok iyi lan. Taş maş fena yani bu arada. Yaramaz vermesi çok iyi. Ben kullanıyorum bu arada. <laughs> Güzel. Güzel. Gayet iyi lan. 3 yıldız, 4 yıldız. Evet. Teşekkür ederim. Şöyle Ender vermiş. Evet. Uy, 4 yıldız oldu. Gayet iyi. Gayet iyi. Bir şey oldu ama anlamadım. Şöyle 2 yıldız. Gayet iyi bu arada. Ve geldik sonlara doğru. 3 yıldızdan da verdi bize 10 tane bu boş muhabbeti. Buradan da bunu aldık. Hadi bakalım. Geldik babanın güm dediği yere. Oo, 7500 yarasa mı? Vay senin ananı avradını ısırayım. Oo, ne geliyor? O siktir. Sen şaka yapıyorsun. Şaka yapma. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi RP'yi açtım. Hiçbir bok çıkmadı.
Yani tavsiye etmiyorum. Sakın açmayın. Ben sizin yerinize de enayilik yapıp açarım. Boşu boşuna paranız gitmesin. Yani çok kötü abi, çok kötü mesela. 400 bin para aldık. Onun dışında ne aldık bilmiyorum ya. Burada ne var lan? Ha, kaybetmişiz galiba savaşı. Güzel abi. Kaybettiysek iyi, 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 iyi. Bakalım kaçıncı olmuşuz? 2 mi 3 mü? 3 olmuşuz. 3. sandığımızı da açalım. Allah bereket versin. Şöyle bakıyoruz. Gayet gayet güzel. Oo, destansı çıktı bir de. Şey efsanevi. Bir şey söyleyeyim mi? Bu sandık bile şeyden daha iyi amına. Vallahi bak o diğer sandıktan. Bu ne abi? Şaka falan mı yapıyorsun? Şaka yapma ya. 460 lira para verdim ben şu Pass Royale'e. Hiçbir şey çıkmadı. Sakın açmayın abi. Ne çıktı ki? Ben anlamadım. Biraz güzel bir şey verse tamam diyeceğim ya. Bu ne abi ya? Bunun ne işe yaradığını bile bilmiyorum ya. Bu ne işe yarıyor? İfade alacağız. Ya ne yapayım ben bu iğrenç ifadeleri ya. Kart yükseltirken en çoktan veriyorduk, yükseltiyorduk. Çok güzel oluyordu ya. Şu emojilerin de salaklığına bak. Neyse belki şu en baştakini alırım ileride. Gerisi boş ya. Beğenmedim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beni izleyip destekleyen herkese çok teşekkür ederim. Yarın yeni güne yeni umutlarda görüşürüz. Umarım yarınız bugünden daha güzel olur. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize çok dikkat edin. Bye.